Mehmet Akif Hamzaçebi, Trabzon İstanbul Milletvekili. Buyurun Sayın Hamzaçebi.
Bütçe Kanunu'nun birinci maddesi giderleri, ikinci maddesi de gelirleri düzenleyen maddedir. Bugüne kadar biz genel kuruldaki bütçe görüşmelerinde birinci madde çerçevesinde bakanlıkların bütçelerini konuştuk. Bunların sona ermesinden sonra gelir bütçesini konuşacağız. Gelir bütçesi Bütçe Kanunu'nun ikinci maddesinde düzenlenir ve aslında çok uzun boylu konuşmamız gereken bir bütçedir. Ben daha önce Plan ve Bütçe Komisyonu'nda üye olduğum dönemlerde oralarda zamanın Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Sayın Sait Açba'ya çok kez öneri yapmışımdır. Günlerce harcama bütçelerini görüşüyoruz, gelir bütçesini araya sıkıştırıp geçiyoruz. Bu doğru değil. En önemli, daha doğrusu en az harcama kadar önemli olan bir kalemdir bu. Dolayısıyla şunu öneriyorum, bundan sonraki uygulamalarda, bundan sonraki yılların bütçelerinde gelir bütçesini ayrı bir turda yeterli ağırlığı vererek görüşelim. Doğru olan budur. Bu kadar harcamanın finansmanı nasıl sağlanacaktır? Millet hangi vergileri ödeyecektir? Vergi yükünde bir artış var mıdır? Yok mudur? Ee, bunları iyi tartışmak gerekir. Dolayısıyla bu usulü, bugüne kadar benimsenmiş olan bu usulü değiştirmekte yarar var.